Selamlar, saygılar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. 9000'den fazla mücadelesinden 3 yılız alıp geçeceğiz arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olduysanız buyurun saldırımıza geçelim. Şimdi öncelikle koruyucunuzu bir havaya çekin arkadaşlar. Koruyucumuzda bir alev topu var. Alt taraftan bir başlangıç yapacağız. İnşaatçı kulübesinin sağ tarafına doğru göndereceğiz İnşaatçı kulübesini. Almak üzereyken merkeze bir deprem atıp inşaatçı kulübesi indikten sonra alev topunu vuracağız bölge tertemiz olacak. Koruyucumuz havada olduğu için arkadaşlar X yayları herhangi bir problem yaratamıyor bizlere. X yayını aldık. Kartal topunu aldık. Buradan diğer X yayını alıp koruyucumuzu sağ tarafa öfkeli jelle birlikte göndermiş oluyoruz. Buradaki ilerleyiş olduğuna göre Buradan bir tane dev atıp kraliçemi gönderiyorum. Sol taraftaki koruyucuya bir dev atıp hemen buradan 10 tane barbar atıyorum. Hatta 11 oldu bir tane de benden olsun. Bu alanda kraliçeye destek şöyle 10 tane de goblin gönderdikten sonra sağ tarafı koruyucu temizlerken sol taraftan da Kraliçe ile birlikte barbarlar, goblinler ilerleyişini sürdürmektedir. Kraliçenin burada özelliği kullanılsın kullanılmasın fark etmez. Kraliçenin arkasında şifacı kuklalarımız var. O yüzden bastım abi bak şifacı kuklası çıktı cam basıyorlar. Evet sağ solu temizlemişken boş tomurumuzu da artık duvara doğru gönderiyorum ki merkez duvar açılsın ve o noktadan barbar kral içeri girip barbar kral merkezi yerle bir etsin. Sol taraftaki bomba kulesi indikten sonra bu alana bir iskelet büyüsü atıyorum. İskelet büyüsü rakip kraliçeyi oyalarken ben de kraliçemle orayı temizleyeceğim. Sağ taraftaki koruyucu Gördüğünüz gibi ilerleyişini sürdürüyor. Şimdi barbar kralımı attım. Merkeze doğru ilerleyişimi sürdürüyorum. Sol taraftaki kraliçe bak hala ilerleyişini sürdürüyor. Sağ taraftaki koruyucumuz da an itibariyle rakip barbar kralla uğraşırken merkez etaptaki barbar kralıma bir öfke attım. Özelliğini bastım. Üst tarafa geliyorum. Bir süper duvar kırıcı attım. Bir tane dev gönderdim arkadaşlar. Bu alanda öfke aktif oldu. Üst tarafa da bir tane sarmaşık attım. Tamam. Şimdi sağ taraftayız. Hemen bir iskelet büyüsü atıp bu alandan birazcık barbar ve birazcık goblin desteği veriyorum arkadaşlar. Buradaki rakip kraliyeti temizleyip koruyucum ilerleyişini sürdürsün istiyorum. Kraliyeti attım. Kraliyetle birlikte buradan bir de dur eğitimi gönderiyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Kraliçem girsin diye sol taraftan da bir tane destek askeri yolladım. Bu alana dış tarafa hızlı bir şekilde barbarlarımdan destek verirken dış tarafa da goblin desteklerinde bulunuyorum. Şimdi kraliyetimiz merkeze girmiş bulundu. Evet görünmez oldu. Her şey dediğim gibi çok güzel ilerliyor. Şu alanda bir görünmezlik kullanıyorum. Ve bu alanda bir tane dondurma büyüsünü atıp hemen kraliyetin özelliğini basıyorum abi. Süreden patlamayalım. İki tane görünmezliğimiz fazla fazla arta kalmış durumda. Sürede her türlü yetiyor. Net bir 3 yıldız alıyoruz. Öfkelerimiz büyülerimiz, işte askerlerimiz arta kalıyor. Öfkemiz yok, öfkemiz bitti. Ama iki tane görünmezliğimiz artmış durumda. Çoğu askeri de boşa saldım diyebilirim. Bu şekilde kolayca üçülebilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.